Herkese selamlar. Ev alma modu, mülk satın alma modu falan filan. Ne zaman gelecek? Aha da geldi. Videoyu beğen, yorum yap aşağıya, kanalda abone ol. Sonra da modun nasıl yapıldığını iyice izle. Videoları izlemeyen hiçbir şey yapamaz. Öncelikle aşağıda linkini verdiğim yerden Mod Manager'ı indiriyorsun ve açıyorsun. Eğer bizim Mod Manager'ımızı daha önce kullanmadıysan, yani bizim Türkçe yamayı kullanmıyorsan veya bizim Mod Manager'la bir mod kurmadıysan şu anda yapacağım ilk işlemleri yapacaksın. Öbür türlü eğer daha önce bizim Türkçe yamayı kurduysan veya herhangi bir mod kurulumu yaptıysan şu ilk aşamayı yapmayacaksın. İlk defa kuracak olanlar için hemen baştan anlatıyorum. Mod Manager'ı açtık. Açar açmaz şöyle bir klasör de açılacak. Burası oyunun kurulu olduğu yer. Bu açılan klasör herhangi bir klasör olabilir. Sen burada ne yapıyorsun? Red Dead Redemption ikinin kurulu olduğu yeri buluyorsun ve şu R D R iki exe dosyasını seçiyorsun. Bunu seçince bu kapanacak. Sonra mod kura tıklıyorsun. Script Hook Loader'ı kur diyorsun. Oyunun orijinalse Linux Mod Loader'ı kur diyorsun. Oyunun crackse Linux Mod Loader crack yazanı kur diyorsun. Eğer oyunun on dört doksan bir sürümü olan crackse bu crack olan değil de şu orijinal için kurduğumuz Linux Mod Loader'ı kur diyorsun. Sonra bunu kapatıyorsun, bunu da kapatıyorsun. Daha sonra aşağıda verdiğim linkten bu siteye geliyorsun. Nexus Mod'a. Nexus Mod sitesine de ücretsiz üyelik oluşturmadan modları indiremezsin. Zaten bunu biliyorsun. Manuel'e tıklıyorsun, download diyorsun. Sonra da buradan slow download diyerek modu indiriyorsun. İndirdiğimiz dosya burada, hemen açıyoruz. Evet, dosyamız bu. Bir de oyun dosyalarımızı açıyoruz. Oyunun kurulu olduğu dosyayı da açtım ve burada gördüğüm her şeyi bak şöyle bir, iki, üç, dört taneyi tutup oyunun ana klasörüne bırakıyorum. Sonra bunu kapatıyorum, bunu kapatıyorum ve oyunu açıyorum. Oyunu açtım ve hemen haritamı açıyorum. Haritada satın alınabilen mülkler gösteriliyor. Nasıl gösteriliyor onu da hemen göstereyim. Mesela şurada bir yer var. Dolar işaretli ev. Bak şurada bir yer var. Burada bir yer var. Mesela bak Valentine'da var otel odası buradaki. Burada bir yer var. Bak burada bir yer var. Oyunu bitirmediysen şu an spoiler vereceğim. Lütfen buraya bakma. Arthur'la alabilmek için evleri, ama Arthur'la alabilmenin de bir yolu var. O da şu: oyun klasörüne attığımız dosyalar vardı ya. Oradaki houses nokta ini ya da şöyle yapılandırma dosyası yazanı çift tıklayıp açıyoruz. Arthur Morgan sıfır yazıyor sizde burada. Onu silip bir yapacaksınız. Sonra dosya yapıp kaydet deyip bunu kapatacaksınız. Oyunu ondan sonra açacaksınız. Yoksa Arthur'la ev veya otel odası satın alamazsınız. Bilginiz olsun. Sadece John'la alınıyor. Şimdi hemen ne yapıyorum? Şuraya geliyorum. Buraya gidiyorum. Geldim. Ev burada. Çiftlik olarak gördüğünüz gibi kocaman bir yer var. Böyle geliyoruz. Şu tabelanın önüne geldiğimiz zaman sağ altta Buy Property diyor, tamam mı? G'ye basılı tutuyorsun. Hop. Artık burası alınmış durumda.
Hemen evin içine gidelim. Burası artık bizim evimiz. Eşyalarıyla eşyalarıyla burası bizim evimiz. Bir işe yarıyor mu diye sorarsanız işte sadece yatıp uyumaya yarıyor. Başka da bir şeye yaramıyor. Evin var mı? Var diyorsun. Olayımız bu. Modu kurduğumuza göre videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmuyorsun. Canlı yayınlarda hem oyun oynuyoruz hem de soru cevap yapıyoruz hem de sohbet ediyoruz. Oraya da gelmeyi unutma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.